Alanya'da yaşayan 53 yaşındaki Ümmü Yanbaş isimli vatandaş, denge kaybı, şiddetli baş ağrısı ve bulantı, kusma şikayetiyle, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. Yapılan tetkikler sonucu, beyninde 4,5 santim büyüklüğünde tümör tespit edilen Yanbaş, riskli bölgede olması nedeniyle acil ameliyata alındı. Beyin cerrahisi uzmanı operatör Doktor Hasan İdiz tarafından Alkü'de ilk kez gerçekleştirilen ameliyatla Yanbaş, sağlığına kavuştu.
Yara yerinizde bir sıkıntı yok.
Normal odaya alınarak tedavisi süren Yanbaş'ı ziyaret eden Doktor Hasan İdiz, ameliyat süreci hakkında bilgi verdi.
Son bir aydır da denge problemi, yürüyememe, son 2-3 günde başlayan baş ağrısı, bulantı, kusma ve uykuya meyil şikayetleriyle acil kliniğimize başvurmuşlardı. Çekilen beyin tomografisinde beyincik ve beyin sapının komşuluğunda, yani köşe tümörü, köşe dediğimiz alanda tümör tespit edildi. Bulunduğu yer açısından beyincik ve beyin sapının komşuluğunda olduğu için bizim hem denge hem temel yaşamsal fonksiyonlarımızın koordine edildiği bir alan olduğu için burası hem hasta açısından çok riskli bir alan. Onun dışında karmaşık ve dar bir anatomik alan olduğu için de açıkçası cerrahi olarak da çok riskli bir alan. Allah'a şükür bir sorun olmadı, bir sıkıntı olmadı. Hastamızın genel durumu iyi. Başarıyla geçti.
Ümmü Yanbaş'ın oğlu Mustafa Yanbaş, annesinin 7 senedir bu hastalıkla mücadele ettiğini söyledi.
Bir senedir böyle bir sıkıntı içerisindeydik. Henüz kesin bir netleşmediği için böyle bir son zamana kadar beklenildi. Son bir hafta içerisinde daha sık görüldü. Tümör olduğu anlaşıldı. Riskli bir olduğunu öğrendik söylenilenlere göre. Açıkçası korkmuştuk aşırı risk içerdiği için. Güzel bir sonuçlarla karşılaştık. Hastanemizden memnunuz. Hocamızdan da Allah razı olsun. Elinden geleni yaptı. Biz güvendik, inandık. Önce Allah'a sonra hocamıza teslim ettik. Güzel bir sonuçla karşılaştık. Her şey için çok teşekkür ederiz.